Herkese merhabalar. Bugün de tamamen altı açık bir kovanımızı inceleyeceğiz. Bana göre kışın en sağlıklı çıkan arılar bunlar oluyor. Artık çok iyi hava aldığından mevcudu yükseltebiliyor. Ondan mı? Artık başka sebebim var bilmiyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Kendimiz yapmıştık bunu. Böyle birkaç tane daha var. Sonradan plastik tabanlara döndük tabi. Ama şimdi kapalı tabanlı kovanlarım da var. Onları da arıcılığı bırakıp elinden aldık. Karışık. Ama şunu söyleyebilirim. En sağlıklı çıkanlar çok havalanır. Şimdi durumuna bir bakalım. Biraz bal tüketiminin fazla olduğunu söylüyorlar ama ben onu tam hissedemedim, bilmiyorum. Olsun yani, en fazla ne kadar şey olabilir ki? Zaten e, yavruyu da kestiği için hızlıca çok fazla tüketimin olacağını zannetmiyorum. Bu peteği bomboş. Hiç şey yok. Bal da yok, bir şey de yok. Biraz daha daraltalım onu. Bunu elinden alalım. Bakın bomboş. İşte bomboş petekte bu arının vakit geçirmesine gerek yok. Buraya stok da yaptırabilirim ama gerek yok. Çok rahat ulaşabileceği yerde olsun. Hızlıca petek alır zaten bunlar. Sorun olmaz. Baharda çok kolay hızlıca gelişme gösteriyorlar zaten. Bu sene Şubat'ta bile dalak atanı gördük. Burada var. Balı, poleni.
Bugün de yüklü bir besleme yapacağım artık. Önümüzdeki hafta bayağı bir soğuk geliyor. Bayağı bir ağır mesela. Kemeri çok güzel. Muhtemelen burada yavru yoktur bunda. Ama balı müthiş. Gözüküyor mu? Evet. Sulu balı da var. Çok güzel. Hafif bir yağmacı sataşması var. Onun dışında arı sakin. Bakın arı ışıl ışıl. Şuralara bakalım. Günlüğü kesmiş mi? Günlükler var burada. Çıkanın yerine günlük atmış. Ama kemerleri birazcık zayıf. Ana da burada. Yine Karniyol Anadolu kırmalarından birisi. Burada kapalısı da var. Günlükleri de var. Şimdi bir daha koy beslediğim zaman iyice bloklayacağım onu. Israrla günlük atıyorlar. Kışın geldiğini anlayamadılar galiba. Bu birazcık daha propolis çok yapmış. Sebebi de kovan çıtaları yukarı doğru sıfır. Yanlara doğru sıfır. O ince boşlukları komple propolisle kapatmış. Bir de alttan sürekli soğuğu aldığı için bunların kışlamasında hiç problem olmuyor. Her sene canavar gibi çıkarlar bunlar. Altı kapalı kovanlarda küf oluyor. Şimdi bu sene nasıl engelleyeceğim onu bakacağım. Bizim burada çok fena küf oluyor altı kapalı kovanlarda. Üst tarafta da e, naylon var tabii ki. Böyle de kapağın içinde straforumuz var. Başka da bir şeye ihtiyacı yok. Varroa'dan temiz olduktan sonra altı komple açık olmasında bir sakınca yok.